Ekolojik bilimlerin anahtarı miktar. Bu bölümde kısaca miktar anahtarının ekolojik bilimlerde kullanımına ait örnekler verilecektir. Ekoloji, oikos ve logos kelimelerinin birleşiminden oluşmuş yuva bilimi demektir. Bir canlının çevresi ve diğer canlılarla olan etkileşimini araştırır. Ekoloji antik bir bilim dalıdır ve nice bilim dalına anaç olmuştur. Son yıllarda olumsuz çevre faktörlerinin artmasıyla bu bilim dalı önemini iyice hissettirmiştir. Ekososyoloji, ekopsikoloji, ekofarmakognozi ve radyasyon ekolojisi gibi birçok bilim dalı yeni yeni ortaya çıkmıştır. İnsanoğlu yeryüzünde var olduğu günden beri çevresine baktığında varlıkların ne kadar faydalı ve ne kadar zararlı olduklarını ölçmeye çalışmıştır. Burada kullandığımız kadar kelimesi önceki bölümlerde ifade edildiği gibi miktar kelimesiyle etimolojik olarak aynı kökendendir. Canlının bulunduğu ortamda her an kâr-zarar analizi gerçekleşir adeta. Ekologlar canlının gelişimini, çevre ile olan etki tepki ve bu kâr-zarar mekanizmalarını hep miktar parametreleriyle değerlendirirler. Ekosistemlerde üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcıların oranları belli bir miktar ile dengede tutulmaktadır. Ekosistemin dengesi tıpkı bir organizmanın bağışıklık sistemi gibi hassas miktarlar ile korunmaktadır. Bu miktarlar bozulursa göller ötrofikasyonla bataklığa, ormanlar ise çöle dönüşür. Yine popülasyonun büyüme oranları tıpkı türlerin spesifik özellikleri gibi karakteristiktir ve belli bir miktarda dengede tutulmaktadır. Büyüme oranları bazı popülasyonlarda sigmoid, bazılarında ise üssel grafikler gösterir. Popülasyonlardaki birey sayısı belirli bir zamanda belirli bir limit K değerine kadar artabilir. Birey sayısı bu sınıra ulaşınca geri bildirim mekanizmaları devreye girer ve popülasyon miktarı türün yararına olarak korunur. Popülasyonun natalite ve mortalite oranları ekstrem olaylar olmadıkça spesifik miktarlar ile uzun süre dengede kalır. Popülasyonda meydana gelen ani değişikliklere karşı devreye giren henüz keşfedilmemiş pek çok mekanizma mevcuttur. Tüm bu geri bildirim mekanizmaları miktar sinyali ile çalışmaktadır. Ekoloji, ekosistemde enerji transferiyle de ilgilenir. Madde döngülerindeki esas güneş enerjisinin maddeler üzerinden aktarımıdır. Güneş enerjisinin aktarımı ve döngülerdeki madde oranları çok hassas miktarlar ile gerçekleşir.
Ototroflardan heterotroflara doğru transfer edilen güneş enerjisi, örneğin herbivorlara onda bir oranında, karnivorlara yüzde bir ve omnivorlara binde bir oranında gider. Kısacası popülasyonların türler arası veya tür içi ilişkileri, dağılımları, göçleri gibi tüm ekolojik mekanizmaları belirli bir miktar ile gerçekleşir. Bu konuda pek çok örnek verebiliriz. Burada denizden küçük bir damla göstererek diyoruz ki miktar tüm ekolojik perspektif ve çalışmalarda temel bir anahtardır. Ekoloji temelli bilimleri öğrenmek isteyenler miktar anahtarını dikkate almalıdır. Bu şekilde akademik başarı yüzde yüz artacaktır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.